UEFA Futbol Hukuku Sertifika Programı'nı düzenlemek amacıyla Kadir Has Üniversitesi ve UEFA arasında bir anlaşma düzenlendi. Bu anlaşma ile birlikte Kadir Has Üniversitesi Avrupa çapında düzenlenecek olan UEFA Futbol Hukuku Sertifika Programı'nın lider akademik ortağı oldu. Dört modülden oluşan program Ekim iki bin on beşte başlayıp Eylül iki bin on altıda sona erecek. Bu yıl onuncu kuruluş yılını kutlayacak olan Kadir Has Üniversitesi Spor Çalışmaları Merkezi'nin öncülüğünde gerçekleşecek bu programın detaylarını Kadir Has Üniversitesi Mütevelli Heyeti Üyesi Doktor Levent Bıçakçı ile konuştuk.
Bildiğiniz gibi biz Kadir Has Üniversitesi olarak Türkiye'de ilk YÖK'e bağlı spor merkezi oluşturan bir üniversiteyiz. Ve yaklaşık on yıldır, bu sene onuncu yılımızı kutluyoruz. Spor hukuku ve e, yönetimi ve spor iletişimi sertifika programı olmak üzere iki ayrı program yürütüyoruz. Ve bu program, yürüttüğümüz iki programda tabii Avrupa'da çok büyük ses getiriyor. Yurt dışından bir takım hocalarımız geliyor. E, U E F A'daki meslektaşlarımız da bu konuyu sürekli olarak izliyorlardı. Zaman zaman burada derse de geliyorlardı. Ve bu gelişen zaman içerisinde UEFA kendi bünyesinde de gördü ki iki bin on üç yılında vermiş olduğu cezalar çok yüksek oranlara çıktı. Ve iki bin on üç yılından sonra iki bin on dört yılında yönetim kurulu vermiş olduğu bir kararla UEFA bünyesinde bir spor hukuku programı oluşturulmasına karar verildi. E, bu spor hukuku programı e, ülke federasyonlarından gelecek öğrencilerle profesyonel spor hukukuyla ilgilenen kişilere yönelik olacağı konusunda da bir karar alındı. Program e, yirmi öğrenci alacak. E, on iki tanesi futbol federasyonlarında çalışan hukukçulardan olacak. sekiz kişi de diğer dışarıdan e, dahil olacak. E, onlar arasından seçilecek.
Dört modülden oluşuyor. Üçü üniversiteler, işte Kadir Has Üniversitesi, İtalya'dan Padova Üniversitesi ve İspanya'dan Rey Juan Carlos Üniversitesi olacak. Dördüncü modülde U E F A'nın e, merkezi olan Nyon'da gerçekleşecek ve e, bu sene Ekim ayında başlayacak eğitimler iki bin on altı Eylül ayında UEFA merkezinde sona erecek. Bu şekilde uluslararası bir program halinde biz de eğitimler vermiş olacağız.
Öncelikle Kadir Has Üniversitesi olarak Avrupa çapında bir programa, bir spor hukuku programına ev sahipliği yapmış olacağız ve sertifikaları biz dağıtacağız. Ve bu programlar zaten FIFA tarafından da yapılıyordu, başka üniversiteler tarafından da yapılıyordu. Ama bu olayın içinde olan bir merkez UEFA tarafından bu programın yapılması tabii bir ayrı değer taşıyor. Dolayısıyla herkesin gözü bu programda olacak. E bu programı da yöneten ve yönlendiren Kadir Has Üniversitesi olduğu için de bu da bize çok büyük bir gurur verecek.
Bu tip programların aslında daha çok açılması lazım. Biz merkez olarak bu sene onuncu senemizi kutluyoruz ve on senedir aralıksız spor hukuku, spor yönetimi, spor medyası alanlarında eğitimler veriyoruz. Ee, son geçtiğimiz iki yıl içerisinde bu e, farklı üniversiteler, özellikle İstanbul'daki birkaç üniversite daha bu tarz eğitimlere başladılar. Bunların sayılarının artması lazım. E, U E F A'nın programında bunun için e, aslında güzel bir örnek. Oradan e, en azından e, eğitim içeriği e, örnek alınabilir. E, eğitim metotları örnek alınabilir ve bu örnekler geliştirilerek ülkemiz sporu için de faydalı olacak programlar yaratılabilir. Bunun için e, yani e, ne kadar çok eğitim kurumu bu alana e, yatırım yaparsa e, spor, yani Türk sporu için de o kadar faydalı olacağını düşünüyorum.
Bildiğiniz gibi üniversitemizin kurucusu Sayın Kadir Has spora çok meraklı bir insandı. Başta futbol olmak üzere tenis, başta tenis, e, voleybol ve basketbol hiçbir maçını televizyonda izlemekten kaçırmazdı. Ben bu üniversitenin ilk kurulduğundan beri mütevelli heyeti üyesiyim ve ilk olarak Kadir Bey'e teklif ettiğimde spor merkezinin kurulmasını bana hiç duraklamadan e, kabul etti ve çok sevindi, ayağa kalktı, yanaklarımdan öptü, çok iyi bir düşünce bu dedi, yüreğinden tebrik etti. Dolayısıyla da bu onuncu yılda UEFA ile Kadir Has Üniversitesi'nin böyle bir anlaşması Kadir Bey'e olan borcumuzu da ödemiş olarak görüyorum kendimizi. Kadir Bey de mutlaka bundan çok çok büyük bir mutluluk duyacaktır.